Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. Survey token, yani anket doldurarak airdrop coin kazanabiliyorsunuz. Şu an 544.000 survey token'ımız var. 83 lira 77 kuruş. Arayüzü bu şekilde. Referans kodumu da ben aşağıya bırakacağım. 70.000 token kazanabiliyorsunuz ve profilinizi tamamladığınızda 650.000 coin veriyor. Anketler kısmına geldiğimizde burada ortalama 4 dakikalık diyor ancak 2 dakikada falan bitiyor zaten. 15-16 soru oluyor. Hatta şöyle gelecek olursak çevrimiçi öğrenme platformlarından hangilerini daha önce duydunuz gibi Udemy diyorsunuz, sonraki diyorsunuz. Ben tabi bugün anket yaptığım için bugün de anket dolduramıyorum. <clears throat> Paranın çekimi bayağı basit, çok kolay. Hatta şöyle bir seferde minimum 40.000 server, maksimum 200.000 dönüştürebiliyorsunuz ve 24 saatte bir oluyor bu. 200.000 miktarını girdikten sonra dönüştür diyorsunuz. Onayladıktan sonra paranız Bitexen hesabınıza gelmiş oluyor. Ancak ben daha önce çekim yaptığım için tekrar 24 saatin dolmasını bekleyeceğim. İşlem geçmişine tıkladığımda da burada görmüş olduğunuz üzere anketleri doldurarak 11.000 token kazandım. 200, 200, 400 bin çektim ben totalde. Bilginiz olsun. Yani bedava para. Yani bu devirde paranın her türlüsü güzel. Fiyatı da bir survey'in 0,00015 cent. İlk piyasaya çıktığında da 0,003 centti. Yani alın dursun bir yıl, 2 yıl. Belli olmaz. Burada da görmüş olduğunuz üzere 400 bin survey token çekmişiz. 200, 200, 400 bin çektik. Onun da güncel fiyatı şu an 61 lira 21 kuruş. Tabii kripto tarafında işlem gördüğü için sürekli artıyor, iniyor, artıyor, iniyor. Hani uzun vade tutulabilir olduğunu düşünüyorum. Açıklamalar kısmına referans kodumu bıraktım. Onunla davet kodunu onu girmeniz gerekiyor. 650 bin token'ı kazanmanız için. Benim bildiğim öyle. Çünkü ben de bir davet koduyla gittim. Profilinizi %100 doldurduğunuzda 650 bin token alıyorsunuz. Davet kodunu girdiğiniz için 70 bin ekstra alıyorsunuz. Her gün anketleri doldurarak da 11 bin coin elde ediyorsunuz. Yani ortalama 150-200 lira ilk etapta para kazanmış oluyorsunuz. Anında çekebilirsiniz bunu IBAN'ınıza. Ancak Bitexen hesabınızın olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlar kısmına beklediğiniz airdrop ya da incelememi istediğiniz